Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Konakçı, bağlama eğitmeniyim. Arkadaşlar bugün yepyeni dersimizde sizlerle beraberiz. Bugün arkadaşlar Hicaz bir eser seslendirmeye çalışacağız. Ada Sahillerinde Bekliyorum isimli eser. Ben bağlama üzerinde icra etmeye çalışacağım. Siz de beni dikkatlice takip edin. Dikkat etmemiz gereken hususlardan biri arkadaşlar, eserimiz Hicaz. Si bemol, do diyez kullanacağız. Bunu daha önceki eserlerde de beraber uygulamıştık. Ben başlıyorum. Siz beni takip edin. Sol, la, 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 sol, la, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, sol, fa, mi, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, fa, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, fa, fa, sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do, re, mi, mi, re, do, do, re, mi, re, re, do, do, si, la, si, do, re, fa, mi, re, do, si, la. Arkadaşlar eseri bir daha çalacağım ben. Arkadaşlar mi bemol kısmına geldiğimiz zaman size orada uyarı yapacağım. Oraya dikkat edelim. Baştan çalalım. Sol, la, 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 sol, la, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, sol, fa, mi, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi. Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Videomuz içinde çalmış olduğumuz arkadaşlar Ada Sahillerinde Bekliyorum isimli Hicaz türkünün beraber solfejini yapalım. Sol, la, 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 sol, la, si, la, sol, fa, mi, fa, sol, sol, fa, mi, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, mi, fa, la, sol, fa, mi, re, mi, fa, fa, sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, do, re, mi, mi, re, do, do, re, mi, re, re, do, do, si, la, si, do, re, fa, mi, re, do, si, la. Arkadaşlar eserimiz bu şekilde. Şimdiden kolay gelsin.